Bütün bunlar bir araya geldiğinde sürdürülebilir bir karlılık için çok sağlam bir temel oluşturuyor. Tamam, anladık, şirket mali olarak kaya gibi sağlam ama yatırımcı geleceğe bakar. Peki, gelecekte büyüme nereden gelecek? Sıradaki bölümümüz bu. Bu rakam gerçekten çok etkileyici. 6.4 milyon. Akbank'ın son birkaç yılda büyük oranda o meşhur dijital kanalları üzerinden kazandığı yeni müşteri sayısı bu. Bu sadece bir rakam değil, bu gelecekteki büyümenin motoru demek. Çünkü her yeni müşteri potansiyel bir kredi kartı, bir yatırım hesabı, bir sigorta poliçesi demek. Düşük maliyetle kazanılan bu müşteriler yarının karını bugünden garantiliyor adeta. Peki önümüzdeki dönemde karlar nasıl artacak? 3 ana motor var. Birincisi, ekonomideki normalleşmeyle birlikte kredi hacminin sağlıklı bir şekilde büyümesi. İkincisi, belki de en önemlisi, net faiz marjının toparlanması. Yani bankanın ana işinden para alıp satmaktan kazandığı paranın artması. Üçüncüsü de komisyon gelirlerindeki artış. Bu sonuncusu çok kritik çünkü faiz oranları ne olursa olsun